Aslında biraz daha bekleseydik Aylin. Bak şimdi o da pişman olmuştur. Sonuçta Filiz o kadar da kötü biri değil.
Abi Filiz geçen gün Duru'yu alıp bize geldi.
Benim böyle bir şeyden haberim yoktu. Bana hiçbir şey söylemedi.
Bir dakika, bir dakika. Filiz geldiğinde Yekta evde miydi?
Evdeydi tabii.
E anladı o zaman. Belki de seni mezarlığa o yüzden götürdü.
Bir dakika ya. Ya mezarlık mı? Ne oluyor? Ne mezarlığı?
Yekta'nın Duru'yla ilgili gerçeği öğrendiğinden şüphe ediyoruz Zafer.
Ne? Ah Filiz ah. Ne yaptın sen?
Peki derdi ne bu kadının? Yani neyin peşinde anlamıyorum ki.
Kaçacağımı anladı, şantaj yapıyor işte. Eğer istediği parayı vermezsem kızımı geri alamayacağımı söyledi. Dediğini de yaptı.